Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için on dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir kabak yemeği tarifi hazırladık. Öncelikle malzemelerimizi sayarak başlayalım. üç adet orta boy kabak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir silme tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, üç yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Öncelikle kabaklarımızı ince ince doğruyoruz. Evet, bütün kabaklarımı doğradım. Şimdi bunları baharatlarıyla buluşturmak için geniş bir kaba alıyorum. Üzerine öncelikle yağı ekliyorum. Daha sonra baharat karışımımı ekliyorum. Ve güzelce bunların hepsini harmanlıyorum. Evet, kabaklarımı güzelce baharatıyla ve yağıyla harmanladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Yağlı kağıt sermeseniz de olur fakat yağlı kağıt işimizi daha da kolaylaştırıyor burada. Kabaklarımız zaten yağlı ama tepsiye herhangi bir yapışma olmuyor. Evet, kabaklarımı tepsiye aldım. yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Benim fırınıma göre yarım saat sürdü. Sizin fırınınızda daha az ya da daha fazla, e, süre gerekebilir pişmesi için. Kontrollü olarak pişirin. Kabaklarım pişti. Şimdi servis tabağına alıyorum.
Ee, eğer isterseniz bu yemeğimizin yanına sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. Gayet lezzetli oluyor o şekilde tüketmek. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.